Gel. Ne var? Onu ben üç ay önce buldum. Bir petrolde yakıt alırken biri aracından attı onu. İşte üç aydır beraberiz. Yani mesleğimizden dolayı e, sürekli yollardayız. Hiç e, evde kalma zamanımız olmuyor. Sürekli yolda. Ö- e, Onun da yaşam alanı kısıtlı oluyor. Benimle olduğu sürece işte. Hani seviyorum onu. Ayrılmak istemiyorum ama hani e, yurt dışına götürmek de sorun oluyor. İsim koymadım ona. Hani birine sahiplendirmek istiyorum. Böyle bakabilecek, hani zarar vermeyecek, onu bırakmayacak birine sahiplendirmesini e, istiyorum.
Nasıl oluyor?
Yolda camın kenarında böyle duruyor. O orada yolu seyretmeyi seviyor. Bazen hani yatak yerine gidiyor, orada yatıyor. Geliyor kucağımda oturuyor bazen. Böyle ayaklarımın altında falan dolanıyor. Güzel güzel bir şey e, zaman geçiriyoruz onunla. Yolda zaten hani işimiz gereği stresli oluyor. Ama işte hani o stres onunla birlikte azalıyor. E, keyifli oluyor hatta.